Dedim ben abi, işte balık gelecek.
Evet, saat 3 ilk balığımızı almaya hazırız.
Doğru şeye geldi ha.
Evet abi, 1.85 bu balık, 1.85 abi.
Doğru makineye geldi.
Aynı balıkta değiliz inşallah, değil mi?
He?
Beraber değiliz inşallah.
Devam et, devam et, devam et. Ya kaptan yol versene ileri. Yol ver gidelim biz. Yol ver gidelim.
Çok verme yavaş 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 yavaş.
Ver ver. Şey ikisine kalın mı? Sıkıntı olmaz. Kaptanım yol ver, yol. Uzaklaşalım onlardan.
Balık aşağıda.
Altına girmeyelim onların.
Bence Ege ne kadar da kaç metrede götürüyor balığı?
Bilmiyorum.
Alalım diğerini yakala bırak inşallah. Ekmeği istersen verebilirim.
Alayım mı?
80'lik o çünkü. Rahat rahat çek.
Çıkıyor o zaman.
Sık sık. Hiç korkma. Hiç korkma. Paşa da istiyorum.
Aslan
Hadi ikinci balığı da
Peşte.
Ege.
alacağız çünkü. Hemen bunu al. Bir tane daha alacağız çünkü.
Bravo Ege.
Kaptanım söyledin mi çekiyoruz diye? Hani kamera gelmedi?
Mücadelede diye söyledim. He?
Kamera gelmedi.
Kamera burada.
Yok yok.
Yetişemiyorlar ki.
Ay adam Nitroma.
3 tane şey var. Hakem teknesi var. 7 tekne mücadelede.
Kamerayı alayım, telefonu.
Ulan balık akşam başladı, görüyor musun?
Hangisi bu mu?
Aha.
Vallahi.
Emre nasıl balık büyük mü?
Evet.
Ege.
Geliyor geliyor.
Big fish, biz de varız.
Merhaba. Bu balığı vermeyeceğiz ha, alıyoruz bak.
Hadi abi sen bunu eve götürürsün.
Aman buzluğa koyacağım.
Abi sakın alır.
Kakıcı al, kakıcı orada.
Ben de.
Ay. Sonunda.
Kakışlayayım mı? Kakışacağım mı?
Ha?
Hele şükür be.
Kakıcı mı?
Nasıl ister?
Allah yüzümüze güldü ya Rabbim. Amin.
Vallahi billahi ya. Sabahtan beri.
Kakışlayabilirim de.
Sen kakıştı o zaman.
Yemiyoruz Adem abi biz de yemiyoruz.
Ben şeye geçelim. Kuyruk sapanına.
Kıçı çevireyim o tarafa doğru Ege.
Ya abi bana geldi, üçte gelecek dedim.
Küçük çevirsin mi? Kaptanım çok güzel. Çok güzel şey mi?
Ne dedik? 3'ü 5 geçe geldi.
Kuyruk sapanı.
Kakışlayacağız balığı nasılsa. Kapına gerek var mı?
Evet evet. Şey sapanı. Tekne
Alacağım diye balığı.
O değil, o başka.
alırken gerek var. Bu mu?
Sal bıraktım diye.
Versen onu, ben ayarını çekeyim onu.
Al. Ben de kaptanım.
Bana yön verin gerekirse arada.
İkinci kakışa gerek var mı? Çok güzel abi, hiç elleme.
Çok büyük değil mi?
Karşı tarafla çakışıyor muyuz?
Deyince alalım, bir tane daha alalım hemen.
MGS'de
Alalım bir tane daha alalım hemen.
Evet, üçüncü de
Ha?
Seri çalışalım.
almamız lazım ki.
Sık dersen sıkacağım biraz daha.
Sık kaçıyorsa sık.
Kaçmıyor.
İyi ki de girdik içeriye kaptanım, görüyor musun?
Salmıyor, salmıyor.
Ama MGS'de vuruş almış bak.
Şu öndekiyle çakışır mı?
kuyruk halatı hazır burada.
Tamam.
Bence bu balık alta girerse diye biraz
Bu balığı alıyor muyuz? Buna karar verelim ilk önce.
Alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Alıyoruz.
İlerleyeyim mi biraz?
Ya da release mi yapalım?
Kaptanım sancak ileri.
Release yapan yok yani.
Çok az.
Release yaparsak götür olabilir kaptanım.
Çok az. Döndür sadece.
Gökhan, şunu içeri doğru alır mısın be?
Ver. Release yapalım mı ufaksa?
Teknenin altına gidiyor. Teknenin altına gidiyor. İleri bak kaptanım.
40 metrede balık.
Evet. 40 metredeyim Ege daha.
Güzel. Şey nerede? Bayrak nerede? Reis bayrağı? Burada. Takıcımız nerede?
Bakış bende. Elimde sorun yok.
Ege balık iri mi ne diyorsun?
Abi çok büyük değil. Ama takımda kalın ya.
O belli olmaz.
Belli olmaz bence senin.
Daha alışık olmadı.
Ama biz release yaparsak birinci oluruz bugün.
Nasıl?
Release yapalım.
Yapalım abi.
Yapalım.
Release yapalım.
Yapalım.
Release yapalım. Zaten
Abi şu
O zaman şeyi değiştir.
alıyorum ben.
Çağları kakıcıyla yapalım o release işini.
Tamam.
Bu baksana bununla.
Tamam. Tamam.
Abi şu hakem teknesi değil mi?
Al hemen oradan.
Kuyruktan takmak şey geçirmek lazım ama o bilmiyorum.
Çeneye geçeceğiz, geçeceğiz.
Ne demek o?
Ya balık yaklaşınca ona karar veririz ya.
Tamam.
Baktık büyük geliyor gözümüze, vururuz kakıcı alırız ileri gider.
Ben bunu sokarım ağzına ya.
Ege Tarança'ya benzemiyor bu.
O çok kötü öldürüyor. Bence onu kaldır.
Alayım ben bunu da. O zaman tutsana şunu Gökhan.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Düşürmeyeyim
Ben de.
Ver
özellikle.
Neredeyiz?
Bu sende.
Tamam.
Adem abi görmüyor musun?
Güzel.
Sen az kenarda duracaksın mı?
Adem çekil oradan. Adem çekil kenara.
Yok balığı göreyim dedim.
Yok kaptan.
Kaptan koymuş.
Balığı
Ne istiyorsun sen?
Kaptanım.
He?
İyi gidiyoruz. Bırak hiç elleme.
Tamam, ellemiyorum.
Adem seni yukarı alalım.
Niye yukarı alalım?
Abi
Yardım ediyorum işte.
Önümüzü görsek yeter abi.
ya da dışarı havuza çık Adem abi. Gel.
Nereye?
Havuza gel dışarıya.
Yok yok. Özgür abi. Kaptanı yönlendir.
Kaptanım yol ver.
Kaptanım ileri.
Yine.
İskele ileri, iskele.
Evet, güzel.
İskele.
Abi altını koyalım mısın?
Tamam boş yap. Tamam. Boş yap.
40 metrede. Balık.
Az daha ver ileri kaptanım, az daha ver ileriye. Bir tık daha ver, bir tık daha. Bir tık ver kaptanım ileri.
Hadi kaçırmayacağız beyler, alacağız.
Ver ileri.
Kaptanım yerimizi kaydetsene noktayı. Mark yap. Yarın buraya gelelim.
Tamam.
Sonra oyun oynamaya gerek yok. Uzakta duruyoruz misafir oyuncu gibi. Belki 3-4 balık alacaktım şu saat. Boşuna vakit kaybı.
30 metreye kadar geldi balık.
Özgür abi. Ha?
He?
Siyah ipe dikkat.
Geldi mi?
30 metrede.
Siyah lazım burada, tamam. Sorun yok.
Dikkat et ona değiyor.
Altı bir toplayayım ben.
Nereye de geldi mi? Tamam. Sorun yok.
Bir şey olmaz o.
Kaptanım. Tekne.
Kaptanım altına giriyor.
Kaptan İskele ileri, sancak değil.
Sancak.
İskele ileri.
Karar verin.
İskele ileri.
Sancağa mı döneyim?
Altına giriyor. Bak gel altına giriyor. Gel bak, gel bak, gel bak, gel bak.
Tamam gördüm. Tamam açtı biraz.
Heh.
He?
Açtı.
Bak açtı.
Yok yarış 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 bu da yarış.
Ön.
Tamam.
Diğer teknenin de önüne bak.
Yarış. Aldık.
Ege seri.
Abi aşağı basıyor.
Bak Ege çekiyor bak zor çekiyor aga.
Güzel çekiyor şu anda. Çok da patlatırmayalım yokuş.
Bir tane daha almamız lazım.
Var. İnşallah.
Bilmiyorum dur bakalım.
Biraz çek bak.
Bak bak Ege'ye bak.
Çok ufak balık da değil bu.
Fark etmez, release yapacağız. Her türlü release olur.
10 metreye geldi balık, gözükmesi
Release mi?
Evet, çene altına vuracak.
lazım.
Balık 10 metreye geldi diyor. Balık 10 metreye geldi.
Gel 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 gel. Gel.
Kaç orada?
Balık altına giriyor.
İleri ver. Az ileri.
İleri ileri.
Az ileri. Tamam.
Çekil oradan.
İleri ileri.
Tamam.
Çekilin oradan.
Çek Ege.
Çekil oradan. Al bunu içeri. Al bunu içeri.
Abi, abi ver, ver,
Adem bırak şu telefonu Allah aşkına ya.
Adem abi sen al.
ver, ver. Ver.
Al buradan. Yandan.
Hayvan dolaşıyor Gökhan abi.
Tamam pardon.
Dur. Hayvan dolaşıyor benim.
Tamam.
Dur dur dur.
Bunda da öbür taraf.
Kaptanım sancağında.
Nerede iğnesi nerede? İğnesi dur.
Abi burada balık var ucunda, önemli değil.
Ha.
Gökhan abi çek birazdan. Göründü.
Dur dur. Bir parlak kaldı.
Tamam.
Bunun ağzını
Video çekeceğiz telefonla Adem abi.
Tamam dur dur dur.
Telefonla direkt çekmen lazım.
Dur.
Biz release yapacağız. Release olacak. Yaz bizi oraya.
Kaptanım.
Evet.
Beni ver Özgür abi yönlendir.
Gel abi kapatıyorum, öptüm seni.
İleri sancak ileri.
Ararım gene.
Sancak, sancaklı kaptanım.
Atarım sana. Tamam.
Sancaklı ileri ha.
Sancağa mı döneyim, iskeleye mi döneyim?
Sancağa dönmem gerekiyor ziyade.
Tamam.
Videoyu çekeceğiz.
Tamam. Boyunu.
Videoyu hazırla abi.
Kaç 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 kaç.
Tamam.
Nerede görmüyorum.
Geldin balık abi.
Adem abi, videoya hazır ol.
Tamam ben telefonla çekiyorum.
Öbür kamerayı da birisi alsın gelir.
Ben telefonla çekiyorum tamam.
Bunu
Onu ben alacağım biraz.
öbür kama dediğim
Kaptanım.
Şey nerede?
bu mu?
Kaptanım.
Onun
Onu ben açacağım ama.
Ben de balık gözüküyor
İskele.
Ben açacağım.
aşağıda.
İskele mi?
Balık aşağıda gözüküyor.
Tamam.
Gökhan yapan yok değil mi? Kaptanım dikkat et, bir şey söylemiyorum artık.
Kaptanı doğru yönlendirin.
Geliyor.
Adem tut. Kenarı koşar.
balık.
Gökhan abi çıkıyor.
Balık yüzeliyor.
Dur Adem abi şuna basma Adem abi.
Gökhan abi çıkıyor. Gökhan çıktı balık.
Adem.
Balık yüzeliyor.
Sıkıntı yok.
Adam bir şey geri atsın abi. Çekiyor.
Özgür, Özgür, Özgür.
Geldim ben.
Özgür mutfak üzerine geldi. Tamam. Yürü sen nereye gidiyorsun?
Gidiyor.
Sıkıntı yok.
Çekeyim, başlayayım videoya.
Kaptanı bak görüyorsun.
Gökhan.
Çek, çek Ege.
İleri kaptanım sancak çıkacak.
İskele ileri.
İskele ileri, iskele ileri.
İskele, iskele, tam iskele.
Dur.
Lidere geldim.
Bekle, sıkıntı yok. Özgür sende.
Of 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 of.
Kamerayla çekiliyor mu?
Ha? Adem net video çekmen lazım. Çekemezsen sayılmaz.
Şu anda değil ama.
Şu kamerayı da alalım.
Al sen bunu bir ilk önce.
Ver.
Arkadaşlar da görsün zaten.
Bunu ne? Bunu oraya doğru mu tutuyorsun? Kardeş böyle mi yapıyorsun?
Ha, herhangi bir şekilde tutman yeterli olur.
Yüzdürürüz tamam, balığı yüzdürürüz.
Tamam. Geldi de rölante çekti.
Ölmesin diye yüzdürürüz.
Geliyor mu Ege?
Şeyden sonra.
Salmıyor şu an.
Gelsin önce de gerisi kolay.
Geliyor yavaş yavaş yukarı.
Evet.
Kaptanım altımızda.
Kaptanım yol. Kaptanım yol ver.
Sancak ileri. Tam sancak ileri. Ha tamam.
Evet. Koş.
Kes, vazgeç. Koy.
Adem video hazırsın.
Dur ben gelsin öyle çekeceğim.
Gözükmesi lazım.
Hayvan aşağı basıyor.
Hayvan aşağı basıyor.
Geldi geldi.
10 metrelerde.
Değil bile.
Güzel. Kaptanım. Ha görüyorsun sen, tamam. Evet, geliyor, su üstü yapacak. Ege su üstü yapacak. Güzel. İyisin değil mi?
Tamam.
Kaptanım altımıza bilgin olsun.
Sıkıntı yok.
Burası iyi mi çekim için GoPro?
Kaptanım hafif yol mu versek birazdan?
Hafif yolda istersen daha rahat olacak kaptanım.
Şu an değil, az sonra birazdan.
Lidere geldik. Lidere geldik kaptanım.
Altımızda.
Evet. Evet. Su geliyor Özgür.
Kaptanım.
Hadi abi.
Sen onu birazcık çevirsene. Yüzden tarafı.
Balık yukarı çıktığında acele etmeyin bak.
Su üstüne çevir.
Tamam.
Tamam mı? Tavukun delikleri.
Ver ileri. Kaptanım ver yol.
Hadi Özgür.
Tamam dur.
Gökten çekti.
Evet.
Başı ağzına çıkması lazım.
Evet evet.
Ağzı yukarı çıkması lazım balığın.
Aynen.
Alacağım yanına.
Ege iyice yukarı alacaksın.
Başka türlü
İyice yukarı alacaksın Ege. Sıkıntı yok. Evet.
Hayvan kontrolü de rahat olun.
Geldi. Çok güzel Ege.
Rahat olun.
Çok güzelsin Ege. Çok iyi. 150 santim civarlarında bu.
Yine bak yine iniyor ya.
Ya.
Kaybediyor.
Alın alın sen.
Alıyor. Geri geldi.
Alacağız bir tane daha.
Ha?
Alacağız bir tane daha. Kaptanım altımızda.
sancak ileri, sancak ileri.
Altımızda.
Çok güzel.
Tamam.
Tamam.
Tamam Meta. Ege bir adım öne gel.
Aslanım, sancak ileri, tam
Kaptanım alta giriyor.
İskele mi sancak mı?
yol.
Şey, yukarı çıktığında kaptanım ileri yol versen nasıl olur?
Abi yine göründü. Yine göründü. Bu sefer bayıldı bence abi. Havaya aldığımızda yol versek ne olur?
Kaptanım havaya alınca yol versek olur mu?
Burada aldığımızda ha.
Kaptanım.
Yol verseydi
Alta giriyor.
Az ileri.
kaçacak.
Az. Tamam.
Hafiften gülümsedi.
Evet geliyor.
Birader bu.
Su üstü yapıyor. Su üstü yapıyor Ege.
Evet.
Ege tut elini. Ege tut. Lider geldi. Lider geldikten sonra lider de alta gidiyor.
Ah.
Döndü. Tamam. Tut elini. Tamam. Koparır bak tamam. Tamam Ege geldi. Geldi.
Yine su üstü yapıyor.
Daha Evet Ege, Özgür, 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 Özgür. Olmadı Ege bu tarafa. Tamam. Gel Özgür dışarı gel. Gel dışarı.
Çekil oradan.
Çık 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 çık. Hadi Özgür.
Vuramam şu anda.
Şu an vurursam öldürürüm.
Tamam. Bir tur daha, bir tur daha bırak.
Vururum kısa ama.
Çenenin altına. Evet Özgür. Bir daha geldi. Ege bırakma. Çenenin altına.
Kaldır başını Ege. Kaldır başını Ege.
Yok, filiz attı.
Kaptanım yol ver.
Evet.
Hadi Özgür. Hadi çenenin altına. Çenenin altına. Çenenin altına.
Abi iki balığın olduğu yeri çekti.
Özgür gel.
Tamam. Tamam biraz
Ver bana istiyorsan.
Çekil.
Hayır hayır. Özgür gel.
abi.
Çekil.
Sesi bak biraz güçlü.
Özgür hadi geldi.
Çekil.
Özgür vur vur.
Bir dakika dur.
Tamam, dikkat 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 dikkat. Dikkat.
Gitti mi yine?
Biraz böyle ya.
Alalım mı?
Vuracaksın çenenin altına ya.
Gökhan vurayım usta, öldüreyim abi.
Çenenin altına vur.
Nerede balık burada burada.
Şimdi çenenin altına vur gel. Dur, gel buradan, gel buradan, gel yanıma. Gel gel.
Kaç.
Çekil, gel gel gel. Yanıma gel yanıma. Buradan daha rahat buradan. Çekeyim. Gel sen dışarı git.
Hadi artık bıraktı kendini.
Hadi hadi Özgür, hadi Özgür, hadi. Hadi lütfen.
Özgür abi bu sefer al lütfen lütfen lütfen.
Vur artık lütfen vur.
Rica ediyorum.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Çekiyor mu abi?
Evet. Evet. Gel böyle buraya çekelim. Gel, gel böyle. Gel gel gel. Yaklaşın, ölçüyoruz. Kaptanım yol ver.
Yol ver.
Evet.
Tutun bunu böyle, tutun bunu böyle, tutun balığı.
Tut tut tut. Ölç.
Tut balığı.
Ölç. Video Adem abi video. Video çekmem lazım. Suya.
Abi bu şekilde reis olmaz.
Bırakıyoruz, bırakıyoruz, bırakıyoruz.
Kabul değil, 140.
140. Kabul değil mi?
Heh.
Ne yapın abi?
Suyun içinde. Tamam.
Yana alın. Yana alın yavaşça biraz
Gel,
Ver şeyi.
yüzsün hayvan.
gel, gel, gel.
Kuyruğunu sallasın. Kafayı sok suya.
Gel, kuyruğu sallatalım.
Kafayı suya sok.
Gel, tamam gel. Ben de. Metreyi alsın biri.
Metreyi al, metreyi al.
Metreyi alın.
Metreyi al. Metreyi al.
Metreyi alın abi.
Ya metreyi al lütfen. Tamam.
Görebiliyor musunuz?
Evet, kuyruk çek. Kuyruğu çek önce. Gel kaldır kuyruğu.
Tam bir ölçsene kaç gelecek.
Tamam, tut kuyruğunu.
Çek videoyu Burak. Çek videoyu buradan, buradan gel, buradan gel. Dostum gel çek.
Çek, ağzındayım.
Kaç?
Abi 360 nerede?
Çek, sıfır. Çek. Çek, 140.
Bekle, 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 bekle.
145. Kaldır sen kolunu.
Abi az ileri al, az ileri al, sağa al, sağa al, ileri al.
Geri mi?
İleri al. Takıcı ileri al. Tam balığın ağzının ucuna getir. Tam boyunu görelim.
Tam ağzının ucunda zaten.
Sok.
Ha.
Tamam.
Sok.
100.
Sok.
Yüzüyorum.
Bekle. Sok sok daha çok sok. Aynen böyle. Devam et kaptan. Gir iskelesine gir. Abi ölçüyü aldık bir saniye.
Salıyoruz.
Abi bir saniye yanınıza geliyor salın.
Tamam.
Atayım mı bunu denize beraber?
Yanaş abi yanaş yanaş yanaş.
Kuyruğu burada görecek. Gel.
Dur yüzdürün abi.
Kuyruğu bende.
Hayır hayır ağzını öne doğru.
Kuyruğu bırak. Kuyruğu bırak.
Ağzını öne doğru.
Tamam.
Bana bırakın.
Kuyruğu bırak.
Kuyruğu bırak diyor Ege. Kuyruğu bırak diyor.
Kuyruğu bırak.
Kuyruğu bırak abi. Bekle. Sakin. Sakin. Yaşatacağız onu merak etme.
Tamam.
Tamam mı?
Şu an kuyruk vuruyor zaten.
Tamam kuyruk vuruyor.
Salıyorum.
Hakem görüyor musun?
Kuyruk vuruyor, salıyorum.
Ölçüyü alamadık.
145 santim net değil. Uzman çekin isterseniz.
Ya 140, 155 santim değil mi?
Çekin çekin isterseniz.
Tamam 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 abi.
Salıyorum.
Bekle bekle.
Bir saniye, bir saniye. Bir daha metreyi koyalım.
Bekle. Balık.
Metreyi bir daha mı koyacaksın?
Bir daha koyalım evet dayı.
Metreyi al abi.
Al abi.
Benim de görmem lazım dedi.
Sen çekme Adem abi, bunlar çekiyorlar aslında.
Çek buraya gel.
Ben seni tutayım Ege buradan.
Düşmesin öyle gösterme. Saldık mı? Ege çek.
Kaç Ege?
Çek göster kuyruğu.
145.
İçine.
145.
Bak 155, 151, 155 bak.
Görüyor musun? Bak burada.
Tamam.
155 burası.
155.
Salıyorum. Tamam mıyız?
Sal abi koyun içine sok.
Salla.
Sen bırak kuyruğu.
Hadi güle güle.
Oley! Ne dedim ben sana 3'te alacağız dedim değil mi?
Oley!
Saat kaç oldu abi?
Saat 3'ü 5 geç aldık.
2:25 geçti.
3'te vurdu.
Hadi ikinciye beyler, ikinciye.
Oturmayın.
Tebrik ederim. Bir sizden ricam böyle bir ekipçe üstü bir görüntü lazım.
Tamam.
Hadi alayım beyler.
Hadi beyler, kaptanım bere, kaptanım bere. Kaptanım noktaya. Hadi bir tane daha almamız lazım ama.
Tamam abi, alın bu görüntüyü. Bu takım bu başarıyı gördü.
Kaç santim?
155!
155. 155 release anons ediyorum.
Evet.
Oley! Kaçıncı olduk yine?
Ha?
Bir daha bana bak abi, bir tane fotoğraf. Lütfen.
Hadi herkes abi bu tarafa.
Haydi. Rast gelsin.
Eyvallah. Bravo Ege.
Eyvallah.
Bravo. Hadi kaptanım bir tane daha, bir tane daha istiyoruz.
Ne yapmamız lazım? Evet arkadaşlar.
Kaç saatte var Ege? Başka?
Ama şey kuyruğa doğru.
Ne?
Kuyruğa doğru doğru abi.
Kuyruğun ucu değil ama kuyruğun ortasına bakın.
Atıyoruz bir tane.
Daha değil.
155.
2 santim bizden olsun.
Ya 2 santim bizden olsun. Sorun değil.
Ege.
Haydi.
Bunları alıyor muyuz?